Neden sosyalizm fikrinizden vazgeçtiniz? Ne okudunuz ya da gördünüz de gençlik yıllarınızdan sonra bu fikirden vazgeçtiniz? Birkaç ayrı şeyden söz etmek lazım. Her şeyden önce yani somut olarak düşündüğümde, benim yani kişisel yaşam olarak düşündüğümde şunu gördüm. bin dokuz yüz yetmişlerde Türkiye'deki sol hareketin, üniversite öğrencileri arasındaki sol hareketin bir hayli içinde, yakınında bulunma fırsatını buldum. Toplantılar, eylemler, e, konferanslar, e, sabahlara kadar süren sohbetler vesairenin içinde bulundum. yetmiş dokuz seksen, özellikle yetmiş dokuz yılında. Ve orada şeyi çok net olarak hissettim. Yani bu Türk solunun temel içgüdüsü e, milliyetçiliktir. E, geleneksel İslami muhafazakarlığın yeni bir versiyonudur. E, bunların yönettiği bir toplumda, bunların egemen olduğu bir toplumda ben şahsen yaşamak istemem. Çünkü e, bireysel özgürlükleri, bireyin toplum karşısındaki özerkliğini e, bir en yüksek değer olarak görüyorum. Mevcut düzene, mevcut sosyal yapıya ve siyasi yapıya itirazımın temelinde bu özgürlük talebi var. Ve sosyalist olan arkadaşlarımız her ne kadar muhalif olmaları benim kalbime, yüreğime yakınsa da muhalif olmaları güzel bir şey. Yani var olan otorite yapısına meydan okumaları her zaman için saygı duyduğum ve sevdiğim bir şey. Fakat çok bariz bir şey ki en ufak bir birey nosyonları yok. Ve başa geldiklerinde gelirlerse eğer durum bugünkünden daha kötü olacak. Bu benim yaşadığım olay, içinde yaşadığım böyle damarlarımda hissettiğim hadise buydu. İkincisi, e, Sovyetler Birliği'nin iyi bir yapı olmadığını baştan beri düşünüyorduk. Özellikle Sovyetler Birliği'nin yıkılması aşamasında bin dokuz yüz seksen dokuz doksan doksan birde Doğu Avrupa ülkelerini ve Sovyet Cumhuriyetlerini bir hayli yakından tanıma fırsatını buldum. Gittim, gezdim ve e, o rejimin insanlığa karşı bir suç olduğu kanaatine vardım. İlk Doğu Almanya'da, peşinden Romanya'da, Çekoslovakya'da, e, Ermenistan ve Gürcistan'da, Rusya'da, Rusya'nın özellikle taşra e, illerinde bu duyguyu son derece kuvvetli bir şekilde hissettim. Burada yetmiş yıldan beri ya da Doğu Avrupa ülkelerinde kırk beş yıldan beri insanlığa karşı bir suç işlenmiş, insanların hayatı karartılmış duygusuna kapıldım. Başka neler yaşadım? bin dokuz yüz seksen üç yılında. Aslında bir miktar var, yok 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 seksen iki. Yani tam böyle geçiş döneminde, benim e, kuşkuya kapıldığım bir dönemde New York'taki evimizde Rusya'dan yeni gelmiş bir öğrenciyle oda paylaştık. Oda değil, ev paylaştık. Yani bir kiralık bir odamız vardı, ona verdik. Matematikçiydi, son derece zeki bir, bir arkadaş. O tarihte daha çok yeni, yani Sovyetler Birliği yeni yeni açılmaya başlıyor. Ve ilk kez yani Amerika Birleşik Devletleri New York'a öğrenci gelmiş Sovyetler Birliği'nden, görülmüş bir şey değil. Bu arkadaşla tabii ki doğal olarak sohbetlere katıldık. Ve şu ifade böyle tam diye kafama çakılan bir ifade. Bakıyorum dedi, yani Amerika'yı biz dedi gözümüzde büyütmüşüz dedi. Nasıl insanlar bu kadar aptal olabilir diye hayret ediyorum dedi. Bizim bunca senedir kurtulmaya çalıştığımız bir rejimi siz Nikaragua'da, şurada, burada savunuyorsunuz. Manyak mısınız siz kardeşim? Ne, neyi savunduğunuzun farkında mısınız? Dedi. Ve cevap veremedim. Veremedim. Şu daha sonra daha sağlıklı ve daha sakin bir şekilde olaylar üzerinde düşündüğümde şunu, şu sonuca varabiliyorum. Yani Sovyet rejimi insanlık tarihindeki büyük bir deneydir. Eksantrik bir deneydir. Benzeri olmayan bir deneydir. Ee, yıkılmaya mahkumdu. Baştan yanlış çıkmaz bir yoldu. Şundan ötürü bir, iki tane şey söyleyeceğim. Bir, ee, bireylerin servet edinme, kendi adına para kazanma ve servet sahibi olma, servet ve güç, kişisel servet ve güç biriktirme içgüdüsünü bastıramazsın. Bastırmak istersen eğer, gitgide büyüyen ve gitgide etkisizleşen e, bir polis devleti kurmak zorundasın. Aksi takdirde başa çıkamazsın. Öyle ya da böyle seni e, kandırırlar, etrafını dolaşırlar kanunların. İkincisi, E, ekonomi yönetimini devlet memurları tarafının uhdesine verdi. Devlet memurları, ay toparlayamadım şimdi. Devlet memurlarının yönettiği ekonomiden hayır gelmez. Kaynakların yönetiminde yeterli yaratıcılık ve cesarete asla sahip olamazlar. Devlet bürokrasi toplumu boğar. Neyse, bu şey yapamadım, toparlayamadım. Hocam siz